Sevgili öğrenciler, değerli veliler, ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sürecinin sağlıklı ve güvenli bir şekilde yürütülmesi için her türlü önlemi alıyoruz. Sınavdan bir gün önce okulun bütün alanları profesyonel ekiplerce dezenfekte edilecek ve sınav gününe kadar kimsenin girmemesi için önlem alınacaktır. Değerli veliler, sevgili öğrenciler, bu yıl yapılacak merkezi sınava okul binasında sınava engel bir durum olmadığı sürece bütün öğrencilerimiz kendi okullarında girecektir. Bina, salon ve sıra bilgileri sınavdan en az yedi gün önce e-okul veli bilgilendirme sisteminden ilan edilecektir. Değerli velilerimiz, sınav saatinden en az otuz dakika önce sınav binasında hazır olunuz. Sınav oturumlarındaki aralar da dahil olmak üzere sınav süresince sizin ve çocuğunuzun sağlığı için okul bahçelerine girmenize izin verilmeyecektir. Bu süreçte rehber öğretmenlerimiz size rehberlik edecektir. Öğrencilerimizin sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde sınav binalarına alınabilmesi için okul müdürlüklerince okul bahçelerinde gerekli önlemler alınacaktır. Sınav öncesinde çocuklarınıza sosyal mesafe kuralını mutlaka hatırlatınız. Okul müdürlerimiz ve öğretmenlerimiz okul binasından itibaren öğrencilerin hep yanında olacaklar. Sevgili öğrencimiz, okul bahçesinde alınan önlemlere uygun olarak sosyal mesafe kuralını da dikkate alarak okul binasına girebilirsin. Her öğrencimiz okul binasının girişinde ellerini dezenfekte edecek ve kendisine bir maske verilecektir. Öğrencilerimizi sınav salonlarının kapısında görevli öğretmenlerimiz karşılayacak ve yoklama listesinden kontrol ederek doğru sıraya oturmalarına yardımcı olacaktır. Sevgili öğrencimiz, her öğrencinin giriş belgesi sırasının üzerinde hazır olacaktır. Ancak bu belgeleri bir kez daha kontrol ederek sana ait olduğundan emin olmalısın. Artık sınava hazırsın. Kalem, silgi, kalemtıraş ve suyunu kontrol edebilirsin. Eğer bunlardan unuttuğun varsa salon görevlisinden yardım isteyebilirsin. Değerli veliler, çocuklarınız her zaman olduğu gibi yine emin ellerde öğretmenlerinin yanında olacaklar.